Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese iyi günler diliyorum. Yakup çıkarttı ta karşıda. Orada yayıyor. Ben de tekelerimi çıkarttım şöyle. Tam videoyu açtım, rüzgar başladı. Tekelerimi çıkarttım, şöyle bir tane çayır yediriyorum şunlara. Yoksa bunlara kuru besi yapıyorduk. Çayırdan şuradan arzlarını assınlar bir tane. Şu da Zinom arkadaşlar. Şu ayağını basamıyor. Bunu yani niye böyle oluyor bilmiyorum. Her türlü ilacı denedik. Yoklu yok, kırık yok, çıkık yok, bir şey yok. Şu ayağını basamaması beni öldürüyor ya. Şu ayağını basamaması beni öldürüyor. Ne oldu bu hayvana ben anlamıyorum ya. 10 numara sağlıklıydı. Her şeysi yerindeydi. Şu sol ön ayağını basamıyor. Bir tane ağrı kesici yapıyor sürekli. Bir innenin adı vardı. Hem ayağa hem ciğere çalışıyor inne dediler, iyi dediler. Onlardan da vuruyor. Çeşit çeşit innelerden vuruyor ama daha bir çaresini göremedik. Bunu çıkartamıyor burada. Ah. Yavruma bak hele bir tane ya. Ya Rabbim ne var sen bilin ya Rabbim. Şafi ismine ne olur ya Rabbim. Şu koca oğlanımız arkadaşlar. Şu oğlu Tostos. Şu da oğlu Kartanesi. Bu ikisi oğlu bunun. Şu oğlaklar da bunun. Koca oğlanın. Çayıra döşendiler ki harıl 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 harılda diyorlar. Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Tekelerden sonra acık tekeleri yaydım yarım saat 40 dakika kadar. Ondan sonra 2 saat bir tane karnımızı doyurduk. Bir tane çayımı içtim güzelce. Ondan sonra ben çıkarttım, nöbeti devraldım. Yusuf yok. Yusuf pazartesi gün gelince gari o çıkartır. Ben de çiftliğin ufak tefek işlerine bakarım.
İlk önce şu küçük eniklere bir yer yapıp onları kapatmam lazım. Yoksa her tarafa pisliyorlar. Hiç hoş olmuyor, iyi görüntü olmuyor. Geniş bir alan var. Şu Cesur'un durduğu yer var. Onun orayı bir tane düzenleyeyim, oraya bir tane yer yapayım. Bunları oraya kapatayım ben. Yoksa bu iş olmayacak. Bu önde hafif yine rüzgar var. Yağmur yok. Dünden çok güzel yağdı. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Arkada kalan olmasın. Ay gel gel. Ay gel gel. <coughs> Şöyle bundan sonra yağmur herhalde biraz aralık verir. Gerçi yine yağmur geliyormuş diyor haberlere. Bilmiyorum aslı çıkar mı çıkmaz mı? Yakup diyor ki Kayseri diyor çarşamba günü kar yağışlı gösteriyor diyor. Tam kar olmaz o. Kar olmaz öyle de. Yukarıya çıkmayın, gelin. Kızlar aşağı gelin. Bundan sonra otların büyüyeceği, güzelleşeceği zaman inşallah. Dört gözüyle bekliyor, dur bak ne olursa. Allah ömür verirse o günlerde görürüz inşallah. Şöyle diz boyu, şöyle yeşil yeşil, çiçekli çiçekli onların arasında bir yaysam. Yalnız bu çıktıkları yerde domuz yatakları var. Ne oluyor bilmiyorum ki, otların güzeli orada. Neyse rüzgar çıktı, birazdan devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Ah, bizimkiler uçtu gidiyor. Bir kısmı burada arkada. Hemen şurada iyi rüzgar vardı. Çiğ demedim, çekemedim aslında diyecektim. Eski tarihlerdeki evlerden işte. Şu hemen şu ağaçların şuranın arkasında. Ta dağın buraya içine yapılmış. İşte aşağıdaki şu düzlüğü, şuradaki gördüğünüz şu düzlüğü eker, diker, biçer. Geçimlerini sağlarlarmış işte eskiden bizim Hacılallılar. Yıkıntısını ta işte geçen sene ilk zamanlar bir gördüydüm. Ondan sonra aradım aradım, bir daha da göremedim. Bir daha da bulamadım. Ondan sonra Lan acaba yanlış mı gördüm diyordum. Rüyamda mı gördüm diyordum. Zaten var mıydı öyle bir şey? Orada mı gördüm acaba diyordum. Diyordum da diyordum. Yine buldum orayı işte. Şu ne? Allah Allah. He. Meşe ağzı aslında hiç benzemiyor meşeye de. Gel, gel. Arkada kalma. Bak hele küçük, sen öyle arkada kalıyorsun, kaybolacaksın ha. Oy gel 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 gel. Arkalarda kalıyor ya küçücük oğlak ya. Ota dalıyor. Arkada kalan olmasın. O keke, o keke. <coughs> Şimdi böyle bağırıyorum ki bir anda dikkatlerini cezbetsin, ses gelince bir kafayı kaldırırlar. Ama o ota dalmışsın. Sürü gitmiş diyorlar, hemen kopup geliyorlar. Yoksa arkalarda kalıyor. Vallahi yarın bir gün sürü 100-150'den olunca nasıl yayacaksak azar. Nasıl edeceksek bilmiyorum ki. Şimdi sayıyorum. 10 dakika sonra kafama yatmıyor, tekrar bir daha sayıyorum. 150 tane sürüyü nasıl sayacaksın? İmkansız. <laughs> Ağzını yerim gımış gımış gımış. Senin gibi taze yeni çıkan yapraklarımı yiyorsun sen. E? Yeni çıkan yapraklarımı alıyorsun sen gımış gımış. E? Arkada kalmasın hiç kimse. Gel. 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 Deme de gel, sürü gidiyor, gel. Burada, burada annen burada. Burada. Annen burada. Hele bir tane sarı gözün yavrusu var. Allah'ım Allah'ım. Eğer o sarı göz kaybolsun herhalde 2 günde ölür o oğlak. Bana öyle geliyor.
Hayırdır, gömü bulmuş gibi neye gidiyorsunuz oraya öyle? Delirmiş gibi. Nasıl iş ya? Benim bakış açımla kameranın bakış açısı değişik. Gördüğüm geçiyi telefona bakıyorum, göremiyorum. Ya şuraya gelin bir tane ya. Gelin hele. Gel. Gel. Ay keke. Gel. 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 Abo. <laughs> Ayakkabının altında tiken var. Batmış, kırılmış. <laughs> Taşa basıp tam oraya denk geldiği zaman canım alıyor. Gel. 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 Ay keke. Gel. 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 Şu lilamın yayıldığı gibi yayılsalar var ya. Şu lilayı boşla 1 metrekare içerisinde hayvanım karnını doyuracak ama durmuyor ki öteki zilliler. Gel, gel, gel. Hayvancağız ota sarılıyor, harıl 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 gömülüyor. Bir bakıyorsun sürü yürüyor. Arkada kalıyor, ben bağırıyorum geldiği. Gel, gel, gel. Bunlar burayı görünce kopturur gelirlerdi Yaşuş köyde şeysi. Yaşuş otu var diye kopatıp verirdim. Şimdi de gelmiyorlar. Ad üstünde geçi. Gel, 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 gel. Ay gel, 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 gel. Ay gel, gel, ay gel, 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 gel. Gelin. İlayda şu sürüyü al da gel İlayda. İlayda buradaymış. İlaydam zaten yanımdaymış. Gel.
Bakın şimdi nasıl geliyorlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Bak şu yaşış gövdesi. Gel. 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 Al. Ay keke. Bak, bak artık. <laughs> Gel. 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 <laughs> Gel. Gel. <laughs> Kıtır, kıtır, kıtır. Bak, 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 bak arkadaşlar bakın. <laughs> Gel. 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 <laughs> Ya silip süpürdünüz mü? Bakın, bakın. Gel. <laughs> Ya işte böyle gelirse. <laughs> Gel. <laughs> Oğlak kaynıyor ormanın içi. Gel. <laughs> Gel. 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 Ta şuralarda oğlaklar var. Gel. Gel. Ah, ah Tomris ah. Ah ciğerimi yakmış ah. Ta nerelerden geliyor ev. Gözüm bunu arıyor öyle. Eğer bu varsa tamam, sürü tamam demektir. Sürünün içinde bu varsa tamamdır. Bu yoksa tamam, eksik vardır. Hah. Bizim <laughs> koşuşturmacamız başladı bizim. <laughs> Arkada kalan olmasın. Oy keke. <laughs> Aynı yavrusu da kendi gibi gömülüyor şeye, Lila'nın ota. Aynı yavrusu da gömülüyor maşallah. Kafayı gömüyor ota ya, böyle yayılacak ya. 1 metre karenin içinde karnını doyurur o hayvanım ya. Ama bu şerolar bura niye hiç arpa kalıntısı niye hiç çıkmamış bu tarlada ya? Allah Allah. Vay. Ben burayı merak ediyordum. İpi çıkar diyordum ama çıkmamış ha. Hayret. Şimdi yaşış gövdesini yedirdim ya ben bunlara. Şimdi bunlar bu ağaçların altı, mesela o ağaç ana ağacıydı. Altında iyi şey, üstünde çok yaş gövdesi vardı. Orayı fena, <coughs> fena temizlediydim. Şimdi ona gidiyorlar öyle. Gayrı videoyu kapatayım, şu aşağı Fatma yengemin oraya dalarlar. Önlerine geçeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.